Karpuz, badem çağlası, kayısı çağlası ve nektari. Sezonun ilk ürünleri tezgahlarda. Bizler de sizler için çarşı pazarı gezdik, fiyatları sorduk. Karpuzun fiyatı ne kadar?
30 lira efendim kilosu. Ben size keseyim şöyle.
Bakalım nasıl görünüyormuş.
Evet efendim.
Canı çekerse her şeyi alır Ramazan mübarek gün.
Ramazan olduğu için biraz insanın şeyini çekiyor yani. Nefs tabi ister. Yani Ramazan olmasa o kadar satış yok yani. Efendim mesela badem çağlası 70 lira kilosu. Bu Mut'tan geliyor. Mersin tarafından gelir genelde. Nektari çağlamız var. Bu da 50 lira kilosu. Yanındaki de nektari de o ikinci sınıf nektari bu. Birinci sınıf nektari. Bir de dutumuz var. Kara tut. Paketi 40 lira.
Paketteki eriğin fiyatı ne kadar?
Bilmem, ben sormadım.
Tahmin yapalım.
Ne bileyim, 100 lira vardır.
120-130 filandır bu.
Kaç?
120-130.
30 liradır.
Biraz daha çıkalım.
35 olsun.
İçinde ne kadar var?
3, 3, 5, 10 herhalde vardır.
Fiyatı ne kadardır?
Olabilir 600-700 TL.
Mevsimi değil ama sezonun en çok tercih edilen meyvelerinden biri erik. İşte elimde pakette 10 tane erik var. Bunun fiyatı ne kadar?
50 TL.
50 TL mi? Afiyet olsun.
Siz alır mısınız?
Hangisini? Yok canım, ne yapayım ya? Zaten dişleri takma. Eriği ne yapayım ben ya?
2 hafta önce talep nasıldı? Şu an talep nasıl?
Ya şimdi tabii değişiyor mevsimine göre talep fazlalaşıyor. Artık havalar ısınmaya başladı. Yaz meyveleri çıkmaya başladı.
50 var mı?
Var.
Evet.
Tutturdunuz.
Yemeği veririm şu bu mevsimde ya. Kayısı da olmayabilir, üşüdü. Yani ne olacak?